Gaziantep'te rezidanslarda kadınlara para karşılığında fuhuş yaptıran organize suç örgütü operasyonla çökertildi. Operasyonda gözaltına alınan on şüpheliden beşi tutuklanırken fuhuş yapan otuz iki kişiye para cezası kesildi. İl Jandarma Komutanlığı ekipleri kadınlara para karşılığında fuhuş yaptırdıkları öne sürülen organize suç örgütüne yönelik operasyon düzenledi. Suç örgütünü fiziki ve teknik takibe alan ekipler, Şahinbey ilçesinde onkoloji bölgesindeki fuhuş maksatlı kullanılan bir artı bir evlere dün eş zamanlı baskın düzenledi. Operasyonda on şüpheli gözaltına alınırken adreslerde yapılan aramalarda çok sayıda cinsel uyarıcı ilaçla uyuşturucu madde ele geçirildi. Fuhuş maksadıyla kullanıldığı belirlenen bir artı bir daireler ekipler tarafından mühürlendi. Fuhuş yapan otuz iki şahsa idari para cezası uygulanırken jandarma tarafından gözaltına alınan on şahıs işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edildi. Nöbetçi sulh ceza hakimliğine çıkarılan on zanlıdan beşi tutuklanırken beşi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.